Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dostlar, bildiğiniz gibi Litecoin madenciliğine Lite nokta land'e yaklaşık iki buçuk ay önce girdik. Sistem nereye kadar gider hiç bilmiyorum. Only Cryptos altıncı ayında patladı. Biz iki buçuk aydır bu sistemdeyiz. Yaklaşık iki buçuk aydır var. Ee, bir ayda amorti ediyordu. Şu an biz bir, resmen ikiye katlamış durumdayız. Bizimle beraber giren arkadaşlar ikiye katlamış durumda yatırımlarını. Şu an gördüğünüz gibi bir nokta yedi dolarımız var. Hızlı bir şekilde kazım yapıyor. Ödeme, e, ödemeler arkadaşlar otomatik, manuel değil, direkt cüzdanınıza çektiğiniz zaman geliyor. E, yatırım kısmı deposit arkadaşlar. Minimum deposit sıfır nokta sıfır bir L T C. Buraya kaydolduğunuz cüzdanın adresinizden gönderiyorsunuz. Başka cüzdandan gönderseniz kabul edilmez. Minimum çekimde sıfır nokta sıfır sıfır beş. Kesinlikle e, cüzdan değişimi olmaz arkadaşlar. Girdiğiniz o cüzdanla giriyorsunuz buraya. Şu an arkadaşlar e, şöyle baktığımız zaman burada hesaplama var. Mesela bir L T C ile girdiniz. Birinci ay sonunda sıfır nokta doksan beş L T C ile çıkıyorsunuz. Artı e, kendi verdiği bonus da olduğu için yaklaşık bir L T C'yi alıyorsunuz. Bir ayda amorti ediyoruz. altıncı ayın sonunda altı x yapıyor. Site açılalı iki buçuk ay aldı arkadaşlar. Biz bunu Telegram'da falan tartışıyoruz. Ee, gelirsiniz beraber Telegram adresimizi de göstereyim. Bak burada Telegram'da bunları gösteriyoruz. Mesela demiş ki sence gider mi demiş işte e, lite nokta land falan. Bunu burada hep beraber tartışıyoruz. Diğer sistemleri de tartışıyoruz. E, kim ne ödeme aldı alamadı, hep hepsini burada tartışıyoruz. Burada muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Grubumuza gelebilirsiniz. Onun haricinde e, Dogekaz'da bildiğiniz gibi Dogekaz'dan ödememizi almıştık. Dogekaz'da e, yeni bir Dogecoin Cloud Mining sistemi. Bu sistemi de öneririm arkadaşlar. Fena bir sistem değil. Niye derseniz bundan çekim yaptık arkadaşlar ve verdiği oranlar e, düşük arkadaşlar. Mesela günlük bir virgül iki veriyor. bir altmış sekiz, en fazla günlük üç virgül on iki veriyor. Yani düşük arkadaşlar kazançlar. O yüzden dolayı e, fazla gidebilir. Bakacağız arkadaşlar nasıl olacak e, e, bu sistemler. Umarım Only Cryptos'ta açılır diyeceğim ama fazla bir umut yok. Videoyu sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim. Lite nokta land linkini de bırakacağım arkadaşlar açıklamaya. Görüşürüz.